Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere biz e, şey kasmıştık. Melekler Şeytanlara karşı etkinliğini kasmıştık. Bizi geçen arkadaşlar olmuş. E, sekiz tane farklı Milk Biz diye birisi adam geçmiş bize maalesef. E, melek ve şeytan hediyelerini alıyor arkadaşlar. Ben şeytan hediyelerini alacağım. Niye diye sormayın, bilmiyorum. Keyfi yani. <clears throat> on beş tane arkadaşlar, bakalım bunlardan açacağız. yüz altın. E, iki yüz yirmi sekiz D P katlayıcı. iki yüz elli mücevher. <clears throat> Boğazım bir sıkıntılı bu, bu aralar, niye bilmiyorum. <clears throat> yüz altın. iki yüz dokuz D P katlayıcı, böyle çok da aman aman dedilecek bir şey çıkmadı şu anda. beş yüz mücevher. yüz mücevher. yüz altın. yüz altın. yüz altın yeter artık. Sprey. Bir tane daha bir şey çıkıyor. Bir tane daha sprey. Bu kadar. <laughs> Bunlar ne oğlum? <clears throat> Ne değişik değişik şeyler geldi lan. Allah Allah, ne garip. Çok garip spreyler geldi bu arada. <clears throat> Onlar yukarıda olması lazım büyük ihtimal. Şöyle şu, şu, e, şunu alsak daha iyi oraya. Şuraya da bir tane o ayakkabıdan alalım. Ayakkabı gereksiz bu arada, onu almayalım. Sprey alalım oraya. <clears throat> Hatta direkt şunu şöyle yapalım. Aynen o dursun orada. Ee, başka başka şunlar falan da çok güzel de onlar koleksiyon sprey, onlar alınmıyor şu anda. Şunları falan alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunlar alınmıyor böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da direkt seçerim hatta. <clears throat> Ayakkabı falan var burada gördüğünüz gibi. Ben bunu böyle seçeceğim. Bunu böyle seçeceğim. Tamam. Böyle kalsın gençler. Evet, ücretsiz hemen arkadaşlar direkt hızlı bir şekilde bakalım burada ne varmış ücretsiz. Şu ekranı bir kapat ya. Heh. Ee, ücretsiz beş kredi var arkadaşlar. beş kredimiz e, çok da bir işimize yaramaz. <clears throat> beş binlik full eşyaları var burada. iki bin yedi yüze olsaydı arkadaşlar elmasla falan alabileceğimizi düşünüyordum. Ama almayacağım zaten, şaka yapıyorum, almıyorum arkadaşlar. Gerek yok almaya çünkü e, ben pek fazla skinlerle ilgili bir alakam yok yani. Burada zaten hala kasmamış kimse. E, büyük ihtimal kasar mıyım bilmiyorum. <clears throat> Bakacağız. Bu arada aşamada falan kastım ben arkadaşlar bir gün. YouTube'dan geldim. Selamünaleyküm. Aleykümselam kanka. Aleykümselam. Hoş geldin. Arkadaşlar bu arada siz de kulübe gelmeyi unutmayın kesinlikle. T R Club kulübümüzün adı arkadaşlar. Ee, kesinlikle yirmi K üstü herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kulüp etiketini böyle gösteriyorum arkadaşlar. Ee, açık kanalın <clears throat> Kanalın gönderi kısmında arkadaşlar görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar ve abone olan kullanıcılar arasında çok fark var arkadaşlar. Ee, yüzde doksan beş abone olmuyor arkadaşlar. Abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor yani. Sizler, e, sizler diyorum arkadaşlar. <clears throat> Abone olan kullanıcılar da yüzde beş arkadaşlar. Onlar da zaten abone olan kişiler ve hala izlemeye devam eden kişiler arkadaşlar. Siz de e, aşağıdan beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben de sizin için güzel videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> emeğimizin karşılığını lütfen arkadaşlar e, bir like karşılığını bir de abone ol-, olmak karşılığıyla arkadaşlar e, verebilirsiniz. E, sizleri seviyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar e, oynamaya başlayalım ama neyle oynayalım? <clears throat> Şu boğazım o kadar kötü ki arkadaşlar. E, anlatamam yani. Gördüğünüz gibi zaten boğazım felaket ağrıyor. E, hangi karakterle oynasak diye düşünüyorum şu anda. <clears throat> Hangi hangi karakterle oynasak harbi? Hmm. E, Melody ile oynayalım. <clears throat> Her zaman zaten oynadığımız karakterlerden bir tanesidir Melody gençler. E, şöyle arkadaşlar, e, bir dakika, tamam. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Hemen bir maç atalım. <clears throat> Güzel görevlerimiz falan var arkadaşlar. Onları da yapalım sizlerin karşısında. Siz de arkadaşlar ufaktan bir like atıp bulunursanız, bir de yorum yazarsanız, özellikle abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için güzel videolar çekmeye devam ederim arkadaşlar. Güzel. Dur. Şu adamı bir alalım. Dur bir reis, bana vurma. Tamam. <clears throat> Nasıl beni gördün de vurdun lan orada? Helal olsun valla. Ee, şöyle ultiyi kullanıp ondan sonra şöyle şu şekilde gol atsak çok güzel olur diyeceğim de o olmadı ya. Bir dakika. Hayır, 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 ölmeyeyim lütfen. Lütfen. Bana at lütfen, bana at lütfen. Lütfen. Lütfen bana at Allah rızası için. Ya abi yapmayın şöyle ya. Bir kere de bir ya. <clears throat> Neyse tamam, bir şey demek istemiyorum gençler ben ya. Vallahi billahi bu nedir ya? Bu ne terbiyesizliktir, bu ne lauballiktir ya. At kanki, at bana, at bana bak ultim var, ulti. Alo ulti ulti. Al işte bağlantı kesildi. Şu maçlarda var ya, bağlantı kesilmesinin tek sıkıntısı böyle video içinde bağlantı kesiliyor. Başka zaman olsa hiç bağlantı kesilmez var ya, videonun içinde tek bağlantı hatası görüyorum ben. <clears throat> Çok garip. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bu da arada sırada olacak şeyler. Bu da oyunun tadı tuzu diyelim. Ee, başka diyecek bir şeyim yok yani. Ee, şükür yani. Yeni mi atıyorsun arkadaş ya? Şöyle hop tak. Direkt golümüzü attık gençler. <clears throat> Yani arkadaşlar klasik kış hastalıkları, boğazım acayip kötü yani. Yapabileceğim bir şey yok yani bu durumda. Ee, bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor bilmiyorum. Bir takım arkadaşım yok edin, iyileştirememek, kurtarıcı çağrı yok eden takım arkadaşım büyümekse bu kurtarıcı daha da güçlü olur. Melek yeteneği. Güzelmiş ama. Tamam, şunu bir deneyelim bakalım. Nasıl bir şeymiş bir bakalım. Güzel bir şeyse eğer bayağı iyi. Eğer değilse de zaten bir şey yaramaz yani. O şeyde de var arkadaşlar. Shelly'de de varmış bizim. Bizim Shelly'de de varmış. Bu arada alt tarafta gözüküyormuş arkadaşlar. Şu yıldız gücünün altında gözüküyor direkt şeytan melek şeyi. Onu da yeni gördüm arkadaşlar. Golümüzü attık bu arada. Hızlı bir şekilde. Bu adamlar bot değil ama niye böyle oynuyorlar anlamadım. Botlar mı acaba? Bot olacaklarını düşünmüyorum. Şöyle bir şey denemek istiyorum da olmuyormuş. Neyse atalım golü de direkt hızlı bir şekilde bitirelim. <clears throat> Şöyle eğlenceli gidiyor evet. beş kazanma serimiz olmuş tekrardan. Tamam, bir maç daha atalım. Evet gençler, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. <clears throat> Birinci golümüzü atmışız. Ben video kaydını alıyorum diye düşündüm de almamışım. <laughs> Kusura bakmayın gençler. Ee, özür dilerim. <clears throat> Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Beni daha vurma artık ya. Yeter daha. Vurup duruyor sabahtan beri. Of! Ulti atmaydı keşke ya. Çok güzel bir gol geliyordu da atamadım ya. Hay Allah cezanı vermesin ya. Gencolar o golü atsaydınız keşke. Çok güzel olurdu ya. Dur şu adamı alırım ben ya. Ama yeter ko şey Colette yeter daha. Zırt pırt ulti atıp duruyorsun ya. Bu nedir ya? Helalsin şey. Pearl de e, gol yedik. Şöyle bir vuruş yapalım üç tane. üç tane vuramadık. iki tane oldu. Sıkıntı yok. Şu anda vurduk. Ama şu alev şey çok sıkıntı ya. Kimin o acaba bilmiyorum ki.
Ha, bu cam basıyor bize kurtarıcı melek. Ne güzel. Ana. Harbi ne güzel. Terran ultisi gibi işte. Pardon, Terran'ın yıldız gücü gibi işte. Bayağı hoşuma gitti bu benim. At kanki. Bu maç da ne uzadı, hadi bitsin artık ya. Bit ana. Bitti. Hadi Allah'ım. Bitemedi. Atamadım golü. Hayır. Ama bunda var ya, bu özelliklere ne kupa kasarsınız gençler var ya. Abo. Felaket kupa kasarsınız bunda var ya. Bu özelliklere falan. Attırmayın la at, atıyor. Ay. Bu maçı ben vermem arkadaşlar. Yok, ben bu maçı öpseler vermem. Ay Allah'ım, çıldıracağım. Lan niye sol köşeye atmıyorum ki ya? Niye gidiyorum ortaya tam atıyorum? Can dolduramıyor ki melekler. Çok hızlı vuruyorlar. Helal lan bana. Allah helal olsun. Helal. At bana. At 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 at. At, ulti var ulti var ulti. Al al. İlla bu. Ya Pearl ağzına tüküreyim ağzına. La bir iki maç atak dedik iyi ki. Oh be, bitti. Çok şükür. Ne gol ne maçmış ya. Eğlenceliydi, eğlenceliydi tabii arkadaş, görmüyor musun? Vallahi bir yerlerimizden taraktı ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.